Dediğiniz gibi ikinci yarıyı daha rahat oynadık. Daha çok pozisyona girdik. Bence net pozisyonlara da girdik ikinci yarı, ikinci golü. İkinci golü de bulduk aslında. Yani neden iptal olduğunu anlamadık. Yani Barış ofsayt pozisyonunda değil. Ofsayt çizgisi Abdülkerim'den çizildi ve oyunun içerisinde topa müdahalesi olmayan bir oyuncuya neden ofsayt verildi onu çok anlamadık. Çünkü kulübede de çok net baktık. Barış ofsaytta olan oyuncu değildi. Gol verilmesini bekliyorduk pozisyonla ilgili. Herhalde bu konuyu, bu pozisyonu seyredenler de aynı şeyi söyleyecekler. Çünkü ofsayt çizgisi Abdülkerim'den çizildi. Çok oyun içerisinde yani Barış'a da çok aşırı yakında değildi. Yani aynı topa müdahale etme gibi bir şey de yoktu. Yani gol beklentimiz vardı. Verilmeyen bir golümüz vardı. Onun dışında net pozisyonlarımız yine vardı. Ürettik. İkinci yarı daha çok ürettik. İlk yarı biraz daha durgun başladık. Bunda tabii ki bir önceki maçın etkileri oluyor. Yani bu yorgunluk, moral bozukluğuyla ufak tefek birleşince bir etkisi oluyor.